Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. Kondansatör üzerinden geçen akımı çevre akımları yöntemiyle bulunuz diye sormuşlar. I X eşittir soru işareti. Hemen devremizi inceleyelim. Kosinüzoidal ve sinüzoidal iki tane gerilim kaynağımız var. I X'in genel ifadesi istenmiş. Onun için R M S'e çevirmeden çözebiliriz. yirmi volt sıfır derece, yani kosinüzoidal olsun istersek sinyalimizi şu şekilde yazdım. Şunu da sinüs alfa eşittir kosinüs doksan eksi alfa şeklinde yazayım. Daha sonra kosinüs eksi alfa eşittir kosinüs alfanın ta kendisi. Bu eşitliklerden yararlanarak hemen sinüs omega t eşittir kosinüs doksan eksi omega t, o da eşittir kosinüs omega t eksi doksan derece yazdım. Yani, yani on sinüs iki t eşittir on kosinüs iki t eksi doksan derece. Şurayı da on volt ve eksi doksan derece olarak gösterdim. Evet. Devam ediyorum. Bir ohmik direncimiz var. dört ohmluk. Bir kondansatörümüz var. sıfır virgül yirmi beş farad ve bir tane de bobinimiz var. iki Henry'lik. Omega'mızı söyleyiniz. iki radyan bölü saniye. Bobinin endüktif reaktansıyla başlayabiliriz. iki pi F L veya omega L formülümüz. iki çarpı iki o da eşittir dört ohm olarak bulundu. Akımı doksan derece geride bıraktığı için J operatörüyle çarpıyorum. dört J. Evet. Kondansatörün kapasitif reaktansı bir bölü iki pi F C veya omega C. bir bölü omega C. Omega'mız iki idi. sıfır virgül yirmi beş faradlık kondansatörümüz var. X C eşittir bir bölü sıfır virgül beş, o da eşittir iki ohm olarak bulundu. Akımı doksan derece ileriye gönderdiği için eksi iki J, yani eksi J operatörüyle çarptım. Evet. Devam ediyorum. Çevre akımları yöntemiyle çözülmesi istenmiş. Onun için iki tane bağımsız gözümüz var. Her bağımsız göz için Kirchhoff'un gerilimler kanunundan yararlanarak denklem elde etmemiz gerekli. Birinci çevre akımımız şöyle olsun. Birinci gözümüz I X. İkinci gözümüz de şöyle olsun. Şöyle.
Bunun da adı I iki olabilir. Evet. Sadece I X'i bulsak yeterli olsun diye böyle yaptım. I ikiyi bulmamıza artık gerek yok. Evet. Birinci göz için Kirchhoff'un gerilimler kanunu. Kirchhoff's Voltage Law. Herhangi bir noktadan başlayalım. Bütün gerilim yükselmelerini ve alçalmalarını gösterip başladığımız noktaya geri gelirsek potansiyel fark olmamalıdır demiştik. İsterseniz şuradan başlayayım. Eksiden giriyorum dikkat ettiyseniz. Eksi yirmi volt sıfır derece. dört ohmluk direncin üzerinden iki tane akım dolaşmakta. Bunlardan bir tanesi I X, bir tanesi de I iki. Artı eksi iki J'lik kapasitif reaktansımızın üzerinden sadece I X akımı geçmekte. Akım çarpı akıma karşı gösterilen zorluk eşittir gerilim. Devam ediyorum. Başladığım noktaya geldiğim için potansiyel fark olmamalıdır dedim. dört tane I X burada var. dört tane I iki eksi iki J tane I X de burada var. Eşittir yirmi. Evet. Eşitliğin diğer tarafına gönderdim. I X ortak çarpan parantezine alırsak dört eksi iki J artı dört tane I iki de burada var. Eşittir yirmi. Bu bizim birinci göz için birinci denklemimiz. Devam ediyorum. Rengimiz kırmızı olsun. İkinci göz için Kirchhoff'un gerilimler kanununu kullanalım ve denklem elde edelim. Yine aynı noktadan başlıyorum. Yine eksiden girdim. Eksi yirmi volt sıfır derece. Artı dört ohmluk direncin üzerinden hem I iki hem de I X akımı dolaşmakta. Artı dört J'lik impedansımızın üzerinden sadece I iki akımı geçmekte. Artıdan giriyorum. Artı on volt doksan derece. Başladığım noktaya geri geldiğim için potansiyel fark olmamalıdır dedim. Evet. Şuraları temizleyebiliriz. Rengimiz mavi olsun. Düzenleyelim. dört tane I iki burada var. Artı dört tane I X burada var. Artı dört J tane I iki burada var. Eşittir. Şunu eşitliğin diğer tarafına gönderdim. Pozitif reel eksende olduğu için yirmi. Şurası on eksi doksandı malumunuz. Evet. Eksi on j. Eksi on j idi. Eşitliğin diğer tarafını gönderiyorum. Artı on j olarak gitti. Evet. Doğru yaptık. Hemen i'x'i başa yazmak istiyorum. dört tane ix artı dört artı dört j tane i iki eşittir yirmi artı on j. Evet. Bu da ikinci denklemimiz. İki bilinmeyen iki denklem çözülür. Hemen Cramer yöntemiyle çözmeye çalışalım. Birinci denklemimiz şuydu malumunuz. dört eksi iki j ix artı dört tane i iki eşittir yirmi. İkinci denklemimiz dört tane ix artı dört artı dört j tane i iki eşittir yirmi artı on j. Evet. Şuraları temizleyebiliriz. İlk olarak katsayılar matrisimizin determinantını bulalım. dört eksi iki j dört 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 artı dört j. Esas köşegen üzerindeki elemanların çarpımı eksi yan köşegen üzerindeki elemanların çarpımı. Birinci ile birinciyi çarpalım. dört kere dört on altı gelir buradan. Birinci ile ikincinin çarpımı dört kere dört on altı j. İkinci ile birincinin çarpımı eksi sekiz j. İkinci ile ikincinin çarpımı eksi sekiz j kare. Eksi on altı da vardı zaten burada. Şu eksi on altı ile artı on altı renkli bir kalemle yapayım isterseniz. Sadeleşti. Eksi sekiz tane j kare demek. Eksi j kare eşittir bir malumunuz. sekiz eder. Bunu yazdım. Şu ikisini de topluyorum. Artı sekiz j. Evet. sekiz artı sekiz j. Deltamız. Kutupsala çevirmek istersek hemen çevirelim.
Polara çeviriyorum. sekiz virgül sekiz kapat parantez eşittir on bir virgül üç açı işareti kırk beş derece. Evet, bunu bulduk sevgili kardeşlerim. Bir de delta I X'i bulursam meseleyi bağlayacağım. Silebiliriz. Rengimiz kırmızı olsun yine. Delta I X eşittir. Şu I X'in katsayılarını çıkarıyorum. Onun yerine bilinen vektörü yerleştiriyorum. yirmi, yirmi artı on J. Diğerlerine dokunmuyorum. dört, dört artı dört J. Şuradan devam edeyim. yirmi, dört artı dört J. Esas köşegen üzerindeki elemanların çarpımı eksi yan köşegen üzerindeki elemanların çarpımı eksi dört, yirmi artı on J. seksen, seksen J, eksi seksen, eksi kırk J. Şu seksenler sadeleşti. Sadece kırk J kaldı. Dikkat ettiyseniz pozitif. Onu da kutupsala çevirirsek eğer delta I X eşittir kırk J demek doksan derece demek. Onu da bulduk. Devam ediyorum. Rengimiz yeşil olsun. Evet. I X eşittir delta I X bölü delta. Sanki deltalar sadeleşiverecekmiş gibi. kırk doksan derece on bir virgül üç kırk beş derece. Buradan I X'in değeri, bu tabii ki maksimum değeri olacak. kırk bölü on bir nokta üç eşittir üç virgül elli dört birimi amper. Şurası maksimum değer. Unutmayalım. Açı işareti payın açısı eksi paydanın açısından kırk beş derece olarak bulundu. Hemen genel ifadesini yazmak istiyorum.
Rengimiz şöyle olsun. X eşittir üç virgül elli dört çarpı kosinüs iki t artı kırk beş derece olarak bulundu. Sonuca ulaştık sevgili kardeşlerim. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.